Selamlar millet, ben Baran. Kanala hoş geldiniz. Bugün Silksong'a devam ediyoruz. Sanırım 3. bölümdeyiz ve 3'ten kastım YouTube videosu olarak 3. bölümdeyiz. Ve en son Lace diye bir boss kesmiştik. <laughs> Lace, şimdi kendi şakama gülüyorum ama Lace Ruffles gibi bir şey oldu bu. Hak ettim. Allah oğlum, ben bunun üstüne çıkamıyor muyum mantıken ya? Öleceğim ulan. Ya bunun üstüne çıkabiliyorumdur ya. Abi benim beceriksizliğin seviyesi kaç şu an çözemedim ama. Burada böyle seri seri basınca böyle tavşan gibi oluyor, böyle çok tatlı. Abi heh, tamam aldık, okey. Ben buraya nasıl zıplayacağım? Yani zıplayabiliyor olmam lazım. Bari burada takılmayayım ya. Lan daha zıplayamıyorum bile ya. Oh. Abi bu kadar zorlamamalıydık ya. Can doldurmam lazım. Allah'ım ben niye bu kadar kötü oynuyorum bu oyunu? Acaba klavye mouse'la yani klavyeyle oynadığım için mi bu kadar kötü oynuyorum ya? Gerçekten sorguluyorum yani bunu. Çünkü bazen Twitter'da falan görüyorum, insanlar gerçekten deli gibi güzel oynuyor yani. Abi daha buraya çıkamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Hı, hele şükür. Şimdi buraya mı çıkamıyorum? Yukarı deşleyebiliyor muyum? Deşleyemiyorum. Bir de aşağı düştüm üstüne ya. Zaten zar zor çıkmıştım. Hı, tamam. O zaman buradan. Tek bir yol var. En sevdiğim şey bak. Yukarı gidemiyorum, sağa gidemiyorum, sola gidemiyorum. O zaman aşağı abi. Bu kadar basit. Onun köpeğe bak sen. Ah. Lan oğlum. Abi gerçekten oyun şeye nazaran çok zor. Hollow Knight'a nazaran çok zor. Bu yeni bir yaratık. Oh shit. Ay Allah kahretsin. Ah. Oo. Bunlar güçlü lan. Tamam. Gittim abi. Joystick bağladım. Yani joystick, ben klavye mouse'cu olduğum için çok şey değilim. Tamam. X zıplama. Bence yine ben beceriksizim ya. Bak ölme. Abilerde paramız vardı. Ölme. Şimdi onları ölmedim. Git bunları ölürüm ki ben. Kontrolleri öğrenirken. Bak ben dedim abi. Ben dedim ya. Kontrol öğrenirken öleceğim dedim ya. Evet. <laughs> Ben klavyeye geri dönmek istiyorum. Müsaadenizle. Bence ben kötü oynuyorum. Bence. Gerçekten ben kötü oynuyorum. Karakter bile şaşırdı lan, nasıl bu kadar ölebilirsin diye. Ah ulan. <laughs> Delireceğim. Zıpla hoppa. Zıpla hoppa. Dikkatli oynayınca sıkıntı yok da böyle hızlı oynayınca birazcık trollüyorum ya ben. Misal misal misal. Evet. Bence ben kötü oynuyorum bu oyunu. Lan çok zor öldü ya. Ben uzaktan kunayı fırlatma şeyini de çok fazla kullanmıyorum acaba ondan mı alakalı? Aha buradan yukarı uçabiliyormuşum gibi duruyor ama uçamıyor muyum? Bir yerlere geldik ama. Oo. Ne oluyoruz hocam? Böyle büyük yapılar beni çok etkiliyor ya. Boş bir odaydı. Boş bir geçiş odasıydı. Aha. Aa, burada da bir şey var. Ne ola ki bunlar acaba ya? Aa, öldü mü bir de üstüne ya? Abi ben o kadar beceriksiz bir adamım ya. Geldik de biz öyle öyle bir hal olduk yani. Hiç paramız yok ki. 50 para istiyor. Çok zor bunları öldürmek. 50 paramız var fakat buradan nereye gidiliyor bilmiyorum ama.
Önce bir haritayı almaya gideyim. Hazır 50 param varken bir daha ölmemek adına. Haritamızı alalım. Bayağı zor oldu. Yani şöyle söyleyeyim, şu an videoyu 25 dakikadır kaydediyorum. 25 dakikadır oraya geçemedim. Bakalım quest gözüküyor mu? <laughs> Gördüğünüz üzere ölüm gözüküyor bir yerde. Almaya gitmeyeceğim ama. Sağ sağ bir yerlere gitmemiz gerekiyor galiba. Yanlış anlamadıysam. Ama bir özellik almamız gerekiyor. O olmadan gidemiyoruz. Şu kırmızı yaratıklar inşallah respawn olmamıştır ya. İyi, respawn olmamışlar gibi duruyor. Tamam, güzel. Yapma bunu. Kontrollerden değil. Gerçekten ben kötü oynadığım için geçemedim oraları yani. Ne geldik, burada ne var? Haritaya göre çok daha değişik bir yerdeyim, anlamadım ama. Aa bak bu şey çok güçlü işte. Ölebilirim hatta. Yukarı geri gitti bu arada. Neyse onu dönüp keseyim bari. Çünkü bayağı vurdum. Eğer canı yenilenmediyse yukarı gitti değil mi? Aynen. Canı yenilendi mi diyecektim. Galiba canı yenilenmedi. Okey, güzel. Güzel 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 güzel. Bayağı para geldi. Birçoğu da aşağı düştü ama olsun. Sağdan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Yani burada sadece para varmış, doğru mu? Anladım. Okey, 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 okey. Şuradan can dolduracağım. Temkinli oynayacağım ya. Temkinli oynayacağım ama biraz da mal olmasam keşke. Keşke biraz da mal olmasam. Ha, teleporter açılıyor burada galiba. Ama teleporter'a verecek paramız var mı? Emin değilim. Ha, oturak yeri de varmış galiba. 30 istiyor. Verelim ya. 30'daki iki tane o salak şeyden kesiyorum. Geliyor yani. En azından nerede olduğumuz belli olsun. Gerçi hala anlamış değilim nerede olduğumuzu da. 50 rosary istiyor. Tamam, 50 rosary karşılığında o Well Beast geliyor. Çan yaratığı. Kimin aklına geldiyse artık. Ha, bu kadın burada mıymış? Ha. Buradan nereye gidiyor? Buradan da bir yere gidiyor olması lazım. Buraya daha önce geldi mi? Geldim aynen. Bodoslama ileri doğru gidiyorum ama sanki gitmemeliymişim gibi geliyor bana. Aha, enter diyor. Tamam, girelim buraya. Ne var burada? Bu kim lan? Aa, rest. Tamam. Bal kabağın üstüne de otururum. Sıkıntı yok. Aa, Flexile Spines Promise Wish. Verelim sözünü ya. Her şeyin de sözünü veriyoruz anasını satayım. Wish promised. Bir şeyler yaparız yani senin için de. Sıkıntı yok yani. Save yapmalı mıyız? Yaptı mı? Garanti olsun. Biz artık garantici bir adamız. Devam edelim buradan. Aa, bunu üstümüze atlıyordu. Bunu hatırlamama rağmen benim akıllanmayış. C2 seviye akıllanmayış. Ben şu anda buradan uçamıyorum ama herhalde uçacağım zamanlar gelecektir diye tahmin ediyorum. Aha, bir şey verdi. Spine Core. Ne olduğunu bilmediğim bir şey verdi. Ha bak, her yaratık üstüme atlıyor. Her yaratık. Yani hiç şey yok böyle hani. Normal saldırayım falan yok. Her yaratık istisnasız üstüme atlıyor. Tamam, bu kapı açılmıyor. Buraya geri geleceğiz. Bir tane daha Spine Core düştü. Ne acaba bu ya? Hiçbir fikrim yok. Ne olduğuna dair Spine Core'un. Çok fazla param oldu. Kesinlikle ve kesinlikle ölmek istemiyorum. Sanırım bir tık geri gitmemiz gerekiyor ve yukarıdan geçmemiz gerekiyor. Yok, aşağı gitmemiz gerekiyor galiba. Gidebiliyor muyuz? <gasps> Oo! Oh! Gizli bir oda keşfettim. Ne bu? Rosary String diye bir şey.
Kesinlikle burada bir özellik falan almamızı bekliyor oyun. Çünkü o hava şeylerinden ben geçemiyorum ya da benim bilmediğim bir özellik mi var karakterimde ya? Aa, bunu biz takmamışız. Takılıyormuş bu. Ben de diyorum niye aktifleşmedi? Tamam, artık haritada kendimizi göreceğiz. Okey. 25 tane spine bul diyor bana. Oha. <laughs> Ne verecek acaba? Tamam, artık haritada kendimizi görebiliyorsak işlerin rengi değişir. Ben şu an buradayım. Okey. Biraz daha yukarı gitmem gerekiyor. Bir şey değil mi? Bu kompas fazla iyi bir özellik benim için şu an. Geri yukarı çıkamıyorum. Aa, bunlara vurabiliyoruz ve toplayabiliyoruz. Ulan. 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 Var ya, o kadar uzun zamandır uğraşıyorum ki. Bayağı 160 paramız oldu. Ama burada iki tane buldum. Okey. Tamam. Güzel farmladık kardeşim. Aşağı düştü bir tanesi olsun. Ben diyorum niye bu yaratıklardan boş boş bu kadar fazla var ya? İki tane burada oldu. Okey. Farm yapıyoruz ya resmen. Oy, bayağı oldu lan. Kaç tane oldu bilmiyorum ama bayağı oldu. Bir tane de kaçırdık bu arada. Öldüm mü? İnanamıyorum. Çok fazla para kaybetmiş olabilirim. 180 küsür. Hiçbir şekilde ölmeden gitmem lazım. Oh, aldım. Aldım ama öldüm. Sıkıntı yok. Şimdi gel bakalım. Kimin aklına gelirdi ya? Galiba topladık hepsini. Aynen öyle. Gidelim bakalım ablamızın yanına. Galiba bize pelerin verecek. Yani tahminimce öyle. Selamun aleyküm. 25 tane al. Topladık sana. İlk wish'imizi tamamladık. Ne veriyorsun bize ödül olarak? Grant your first wish. Oo, babacım bize zırh veriyor. Galiba artık bunun üzerinden uçabileceğiz. Drifter's Cloak. Z'ye basılı tutarsak eğer uçacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Uçarız. Aha. Bir anda cıbıldık bu arada. Hemen save yapalım. Gerçi oyun yaptı kendisi, gördüm. Heh. Just a moment diye before gitmeden önce. Şeylerin niye bizi kovaladığını sordu o böceklerin ama. Aha. Uçuyoruz. Aa. Artık süzülebiliyoruz lan. Niye süzülemedim? Bir sınırı var mı? Buraya geri geldim ben. Dur bakayım. Ay, bunda da beceriksiz olma be Baran ya. Hah, buradan gidelim mesela. Tamam. Yukarı çıktık. Hoppa. Kolaysın. Bu ne? Of, geyser çıktı. Hemen uçalım. Şöyle. Ay, vurdu bana. Hoppala. Lan parkurcu muydunuz be? Ne salak salak sevindim ya. Var ya. Oyunun en basit mekaniklerini geçemiyorum. Allah bilir kesin öyledir. Hoppa ve de cuppala. Ama şunu nasıl öldüreceğiz? Bunlar ne? Bunlar ne aldık ama? Vallahi aldık babacığım ama hiçbir işe yaramıyorlar şu anlık bende. Tamam, düştü. Oy, mask. Aldık. Aa, daha ilk parçası. O kadar gerideyiz oyunun. Allah'ım ya. Tamam, çıkıyoruz artık, daha başka bir şey kalmadı burada. Aa bak, bir de şurada vardı. Ya çok tatlı sallanıyorum ya. Şöyle hoppala ve de cuppala. Can dolduralım. Aha, buradan da bir yerlere gidiyoruz.
Ah, kendimize vurduk birazcık. Bu ne? Bone Scroll. Ne olduğunu bilmediğim bir şey aldık. Ben şöyle ne olur ne olmaz diye canlı dolduracağım bir yandan. Bir de bizim bir şeyler satan kadına gitmemiz lazım ama oradan alabileceğimiz daha fazla bir şey yok. Yok. Fazla gittik. Böylece şey de fark etmiş yani yakalamış oluyoruz. Altımızda bize zarar verecek bir yer var mı diye bakıyoruz da bir yandan. Ha bir dakika ama buraya geldik ama buradan mecbur geri gideceğiz. Çünkü burada uçmalı bir yer yok. Tamam, çok da kaşınmadan geri gidelim ya. Oha, eteğimi görünce canlandı manyak. Lan sapık. Ne oluyor? Dördüncü koru. Ah! Sert vurdu. Okey baba. Sıkıntı yok. Şu anda nereye vuracağım bilmiyorum ama vururuz herhalde bir yerlere diye tahmin ediyorum. Ay öldüm ama. Bayağı da bir param boşa gitti bu arada. Abi manyağa bak, eteği görünce canlandı ya. Hasta. Lan sapık mısın lan? Hiç de beklemiyordum ya. Aklımda da şey geçiyor. Ya dur şuna eteğimi göstereyim dedim kendi kendime. Aa gitti mi? Yok, burada hala. Ha, burayı da geçmemiz lazım bir de. Ama neresine vurmam gerekiyor bunun tam olarak? Ha, kafasına. Tamam, sadece belli zamanlarda vurabiliyoruz. Yo, şöyle de vurabiliyorum. Ops, birazcık vurduk gibi. Yat aşağı oğlum. Ah, neredeyse perfect bitirecektim. Bayağı bir canını götürdüm. Hadi oğlum sakinleş. Ay suya düştüm. Ops, vurduk. Güzel, yat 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 oğlum. Hadi. Bir boss'u da ikinci denemede geçersem ben bu oyunun prosu olmuşum demektir. Ah. Ah. Can dolduralım hemen. Hoppa. Ah. Tek canım kaldı. Can doldurmam lazım. Can doldurdum. Çok iyisin. Can dolduruyorum. Hadi. Hadi. Öl artık. Can dolduracağım yine. Full can oynamak istiyorum. Öl artık. Öl artık. Ne olursun. Öl artık. Öl ulan. Öl. Can dolduracağım. Hata affetmiyor çünkü. Oh. Geber. İkinci deneyişte. İkinci deneyişte. Ödül ver. Ne kazandım? Hiçbir şey mi gerçekten? Para da mı yok yani? Bunu görünce kafayı yedi eleman ya. Manyak sapık seni. Tövbe tövbe. Bunu yendik de ne oldu peki? Aa, ablamız yok. Lan biz bununla para harcamaya geldik ya. Travel muhabbeti var galiba. Yani paramızın bir kısmını buna verebiliriz. Rest de varmış. Hop dinlenelim kardeşim. 50 rosary ver gitsin ya. Kölemizi çağıralım. Gel bakalım oğlum. Ha, nereye gidebiliyoruz? Bomba atıma gidebiliyoruz ve buraya gidebiliyoruz. Oyunda doğru yerde mi ilerliyorum acaba? Bu şekil bir garip çünkü. Neyse. Umarım doğrudur. Umarım videoyu beğenmişsindir. Benden bu kadar. Biraz, biraz kötü oynamış olabilirim. Ama umarım videoyu beğenmişsindir. Videoyu beğendiysen like atmayı unutma ya da yorum yapabilirsin. Gel yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoya kadar hoşça kal.